Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını yeni bölümünde Seyran evi terk ederek ilişkilerini bitirme noktasına getirecektir. Ferit yaşananlardan sonra kendini aklamak istese de bu defa evlilikleri büyük risk altına girecektir. Yaşananları öğrenen Kazım Seyran'ı döverek cezalandıracaktır. Bu noktada Suna pis halde olacak ve olanları Seyran ve Ferit'e anlatacaktır. İfakat sinsice Ferit ve Seyran boşansın diye elinden geleni yapacaktır. Ama İfakat amaclarında başarısız olacaktır. Çünkü Halis Ağa İfakat'ın gerçek amacını öğrenecektir. Suna Saffet ile evlenmeyecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop.